Cübbeli Ahmet Hoca Efendi, Kavaidül Akaid'den itikat dersi sohbetinde Peygamberi aracı yapmakla lat putunu aracı yapmak arasında fark yoktur diyen selefi zihniyete reddiyede bulundu.
Şimdi o zındık çıkmış. Ne diyorsun adına? İşte adı lazım değil. Efendim. Selefi Vehhabi zındığı işte geçen parayla da TT yaptılar bilmem ne bir şeyler. Konuşuyor. Ne konuşuyor? Kendi sesine, kendisine. Şöyle bir zındıklık olabilir mi ya? Şu Selefi Vehhabi inancının o hak der midir, nedir, özgür der midir? Ya bu adamlar nasıl Müslüman ya? Hocamız dedikleri adam, bana muhbir müfteri deyip de hocamız diye tuttukları adam, şu andaki yeni haftalık ses kaydında ne diyor? Ne diyor? Siz nasıl peygambere inanmışsınız be? Diyor ki peygamberi aracı yapmakla lat putunu aracı yapmak arasında fark yoktur. Hii! Keburat kelimeten tahrucu min efvahihim. Ağızlarından çıkan ne büyük söz. Gökler yere iner ya. Be zındık. Lat putu, Allah'tan başka tapılan put, pislik, ricsün min ameli şeytan. Şeytan ameli pislik diyor Kur'an. Vel ensab, ensab, nasap, dikili put. Diyor ki Resulullah'ı aracı yapmakla lat putunu aracı yapmak arasında fark yoktur. Yuh! Aman ya Rabbi! Böyle bir şey insan, bir Müslüman zerre kadar imanı olan peygambere nasıl diyebilir ya? Peygambere tapmakla puta tapmak arasında fark yoktur dese ben de imzamı koyarım. Çünkü Allah'tan gayrisine tapmak şirktir. Ama aracı yapmak diyor. Ya Resulullah aracı ben mi yaptım? Allah yaptı. Men yutu Resul fakat ata Allah. Resulüme itaat eden bana itaat etmiştir. Sade Kur'an'la ilgili olsaydı Resul'e itaatın manası kalmıyor ki. Zaten Kur'an'a tabi olun diye bütün ayetlerde var. Bir de Resul'e itaat diye bir mefhum niye çıkarıyor Allah? Kul atiyullah atiyur Resul. Habibim Allah'a itaat edin. Resul'e de itaat edin. Allah'a itaattan sonra Kur'an'da Allah'ın vahyi, Resul'e itaat da müstakil bir konu değilse, ayrıca itaat gerekmiyorsa, o zaman Resulüme de itaat edin. Resulüme de, atıf harfiyle. Niye Resulüme de itaat edin desin yani? Allah neyimize yetmedi? Ama Resulüme de itaat edin. Çünkü benim aracım odur diyor. Ve mâ te'akumur Resul fehuzû. Resulüm ne verdiyse onu alın. Ve mâ nehâkum anhu fentehû. Onun yasak ettiğini bırakın, terk edin. Ve men tevellâ femâ arselnâke aleyhim hafîzâ. Sana itaattan yüz çevirene seni bekçi göndermedik. Bırak cehenneme kadar yolu var buyuruyor. Hepsi ayet.
Bütün Kur'an Allah'a itaat bir yerde tek zikredilmiyor. Hemen peşine Resul'e itaat. Onlarca ayet-i kerime var. Allah'a itaat neyse Resul'e itaat. Resul'e aracı ben mi yaptım? Ya eyyühellezîne âmenüttekullah. Ey iman etmiş kullar. Al sana Maide suresi ayeti. Allah'tan sakının, haramlarından kaçının. Ve btegû ileyl vesile. Sizi Allah'a ulaştıracak vesile arayın diyor. Aracı diyorsun değil mi zındık? Vesile kelimesi karşılığı ne? Vasıta. O da Arapça. Türkçesi aracı. Kim emretti şimdi bana Allah'a ulaştıracak vesile arayın? Vesilelerin en büyüğü Muhammed Mustafa değil midir sallallahu aleyhi ve sellem? Ondan büyük vesile mi olur? Ondan büyük aracı mı olur? Kur'an'ı o getirdi, sünneti o getirdi. Onu devreden çıkaran kafir olur. Aracı yapmak diyor. Yani onun yüzü hürmetine istemek. Ya Adem Aleyhisselam kafir mi oldu? Lat putuna mı taptı? Buhari Müslim ayarında onların şartlarına haiz olan Müstedrek'te ve daha birçok kaynakta sahih hadis-i şerif. Hadisün sahihül isnad ala şart-ı şeyheyn, Buhari Müslim'in şartlarını yerine toplamış, ihtiva etmiş sahih hadistir diyor hakim. Koca muhaddis. Bu hadiste diyor Muhammed'in hakkı için, hatırı için beni affet diyor Adem Aleyhisselam ya. Sen nasıl peygamberlere puta tapıyor, şirk diyorsun Adem Aleyhisselam'a ya? Ondan sonra aracılık, şefaat bu Resulullah'a verilmiş. Asa en yeb'aseke rabbuke makam mahmuda. Gece teheccüde devam et. Seni Rabbin makam Mahmud'a yükseltecek diyor. Gönderecek, çıkaracak. Makam Mahmud ne? Aracılık makamı. Bütün hadislerde söylüyor. Şefaat makamı. Kıyamet günü ilk şefaat makamını, aracılığı ben yapacağım diyor. Bütün peygamberler birbirine gidecek. İnsanlar Adem Aleyhisselam'a gidecek. O İbrahim Aleyhisselam'a yollayacak. O Nuh Aleyhisselam'a yollayacak. Adem Aleyhisselam Nuh Aleyhisselam'a, o İbrahim Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a. En sonunda bana gelecekler. Ene leha, ene leha. Şefaat bana aittir. Niye bana en önce gelmediniz diyeceğim diyor. Buhari Müslim hadisi. Buhari Müslim. Makamı Mahmud, şefaat makamı, aracılık. Şefaat ne demek? Aracılık. Ne konuşuyorsun ya? Bir de bir tutam sakalından utan diyorsun bana ya. Sen sakalından utan. Allah Resulü'ne aracılığını lat putuna eş tutuyorsun ya. Sana Müslüman diyen nasıl Müslüman olacak ya? Sana hoca diyen nasıl Müslüman olacak ya? Resulullah'ın aracılığını sallallahu aleyhi ve sellem. Peki vesile, yüzü hürmetine Resulullah kendi istedi. Tirmizi hadisi, sahih hadis, Kütüb-ü Sitte. Osman İbni Huneyf geldi radıyallahu anh dedi. Gözüm ama ya Resulallah. Bana dedi bir dua öğretir misin benim gözlerim açılsın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Git iyi tilmizat, git abdest yerine bir abdest al. Ondan sonra şu duayı yap. Allahümme inni es'eluke ve teveccehu ileyke bi nebiyyi nebi rahmeti. Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Muhammed inni teveccehtu bike ila rabbi fi haceti ya delik tukla. Allahümme feşeffi'u fiyye ve şeffi'uni fi nefsi. Sahabe-i kiram diyorlar ki geldi. Yanımızda gördük. Ondan sonra gitti abdest yerine ama gözü görmüyor hiç. O abdest almış, dua okumuş. Birazdan geldi, birazdan. Kaç gün sonra değil. Abdest aldı, oradan geldi. Gözleri cam gibi görüyor. Bütün sahabe anlatıyor bunu. Cam mescitte olmuş, özel bir olay değil. Bu duada ne öğretti? Ey Allah'ım ben senden istiyorum. Ama rahmet peygamberi Muhammed'in hatırı için onun yüzü hürmetine sana yöneliyorum. Ondan sonra da bana seslen diyor. Gel de yanıma seslen demiyor. Abdest yerinde. Ey Muhammed ben senin hatırınla Rabbime yöneldim. Bu ihtiyacımın giderilmesi için. Ey Allah'ım onun bana şefaatini kabul et. Benim de kendime yaptığım duamı kabul et. Kendi hakkımdaki şefaatimi de kabul et. Dediği anda gözü açılı geldi adam. Yok efendim diyorlar ki bu peygamber hayattaykenmiş. Ya bu gözünü açan adamın peygamber değil ki, Allah açıyor zaten. Bu dua devam ediyor. Sonra Osman İbni Huneyf'in başına başka bir olay geliyor. Hazreti Osman zamanında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edeli 13-14 sene olmuş. Yine bu duayı okuyor. Hazreti Osman'la hemen işini görüyor. Ama yine Resulullah sesleniyor. Resulullah kabrinde. Bilal İbni Haris sahabeden meşhur. Meşhur Bilal Habeşi değil. Bilal İbni Haris. Geliyor kabrin başına. İsteskillâ li ümmetike fe innehu meleku. Kuraklıktan ümmetin helak oldu. Ümmetin için Allah'tan yağmur su iste diyor. Uyanıkken kabre söylüyor. Hemen gece rüyasına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem giriyor. Git Ömer halife o zaman. Ömer radıyallahu anh'a söyle ki niye yağmur duasından milleti çıkartmıyor? Ben Ömer'i uyanık bilirdim. Niye bu kadar gevşeklik yaptı? Hazreti Ömer şaşırıyor kalıyor, hemen üzülüyor. Ağlıyor, sızlıyor. Hemen topluyor insanları yağmur duası. Bu çok meşhur bir hadis. Sahih hadis. Bilal İbni Haris gidiyor. Allah'tan su iste diye kabrine söylüyor. Şirk kafir mi oldu haşa? Osman İbni Huneyf kafir mi oldu Resulullah'ın hatırı için ya Muhammed diye uzaktan seslen. Vefatından sonra seslen. Bütün sahabe geliyorlar da nida ediyorlar. Sen ne konuşuyorsun ya? Neymiş? Cübbeli hiçbir delil söyleyemezmiş. Bu kadar ayet okuyorum sana. Ülâkellezîne yed'ûne yebtegûne ilâ rabbihimul vesîlete eyyuhum akrabu yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbe. İsra suresi. Melekler bile diyor bana kavuşmak için vesile ve aracı ararlar diyor. Melekler de mi gavur oldu sana göre?
Ondan sonra en açık delili okuyorum şu anda. İzâ semi'tumul müezzin fekûlû misle mâ ekûl. Sümme sallu aleyhe devam ediyor. Sümme selullâhe liyel vesilete. Ezan duası ya. Hepiniz biliyorsunuz. Allahümme Rabbi hazid daveti tâme ve salatu kâmât seyyidina Muhammed'in vesilete. Hepimiz gavur mu oluyoruz her dakika bunu okuyoruz? Ya Rabbi Efendimiz Muhammed'e vesile ver. Ne demek vesile? Aracılık. Zaten vermiş de sen bu duayı okuyunca şefaat kazanıyorsun yani. Zaten Allah verdiğini Kur'an'da söylüyor. Bak vesile, aracılık. Kendisi Resulullah diyor ki sümme selûliyel vesilete. Müezzini ezan okurken işittiğiniz zaman onun dediğini tekrar edin. Sonra bana salavat okuyun. Allahümme salli aleyhi seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem. Sonra benim için vesile isteyin. Vesile sizi kurtarmam için dünya, ahiret aracılık. Vesile vasıta, aracılık. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize 5 vakit ezanda aracılık istememizi kendisi için dua etmemizi emrediyor. Bu hadis Sahih Müslim. Güya Buhari Müslim'e inanıyorlar bunlar. Müslim 5 vakit aracılık istetiyor. Sen de kalkıyorsun diyorsun ki ondan sonra efendim peygamberi aracı yapmakla Lat putunu yapmak farkı yoktur diyor. Vay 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 vay. Anlayın Selefi Vehhabilerin ne zındıklık o üzere itikatlar oldu. Ben boşuna mı konuşuyorum bunlar için ya? Ben delilsiz konuşmam. Delilim yokmuş. Sabaha kadar delil sayarım. Senin anlatacak ilmin var mı? Onu söyle. Bütün kaynaklarını sayarım sana. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi Fatıma binti Esed annemizin, Hazreti Ali Efendimizin annesi, Ebu Talib'in eşi, Efendimizin yengesi ona baktığı için çocukluğunda evinde hizmet ettiği için annemden sonra annemdir buyurdu. Kabrine girdi, Medine'de defnetti. Önce kendi yattı. Sonra çıkarttı üstündeki hırkayı. Ona kefen olarak bir kat daha sardı. Bereket olsun diye. Teberrük, bereketlenmek. Hırkayı şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkasını öpmek, ziyaretler bunlar. Hepsi sahih hadis. Hırkasını sardı. Ondan sonra ne dedi? Allahümme gfirli li ummi Fatıma. Ya işte Fatıma bint Esed annemi affet. Bi hakkı nebiyyike vel enbiyai kabli. Senin peygamberin Muhammed kendisi diyor. Peygamberinin hakkı için benden önce geçen peygamber, ben kendinden önce geçen peygamberler ölmemiş mi? Ölmüşler. Ölmüşün hatırı, hürmeti kalır mıymış? Kalmaz olur mu ya? Peygamberlik mi çekildi aldı? Benden önce geçen nebiler hakkı için. Hakkı ne demek? Hürmeti işte yüzü suyu dedikleri Türklerin bu. Hakkı, hatırı yani. Senin nezdindeki değeri, şerefi için. Bu ne olacak?
İbn-i Mace hadisi. Yine İbn-i Mace hadisi. Bir insan evden çıkarken bu dua okursa diyor, bir hakkı sâlina ve bir hakkı memşâya zâlek. Ya Rabbi diyor, işte senden isteyenlerin, dua edenlerin hatırı için. Benim bu camiye attığım adımların hakkı için. Yani senin bile Allah'a dua eden bütün müminlerin bile Allah katında bir hatırı hakkı var da senin camiye attığın adımların, amelinin bir hakkı hatırı var da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, alemlerin efendisi, peygamberlerin en faziletlisinin nasıl aracılığı hatırı yok ya? Allah diyor ki vesile arayın. Ben Allah'a bakarım, Kur'an'a bakarım, hadis-i şeriflere bakarım. Muhammed İbni Abdülvehhab zındığının, melununun, tamam mı? Yoluna uymam. On binlerce, yüz binlerce alimin, evliyanın kanına, ırzına, namusuna girmiş şerefsizin, kitapsızın yoluna uymam. Ben Muhammed İbni Abdullah İbni Abdülmuttalib sallallahu teala aleyhi ve sellem kainat nefese tabi olurum. Ne konuşuyorsun? Onun için deliller ortadadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fazileti ortadadır. Vesile makamı ortadadır. En büyük vasıta Allah'la aramızda odur. Aracımız odur, şefaatçimiz odur, önderimiz odur, rehberimiz odur, kaidimiz odur, sancaktarımız odur. Mahşerde Allah'ımıza sancağı altı haşrolacağımız Nebi Zişanımız odur, odur, odur. Selefiler, Vehhabiler çatlasa da patlasa da biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Allah ile aramızda en büyük vesile, vasıta ve aracı olarak kabul ediyoruz. Çünkü Allah'ımız bize emretmiş. Habibine fettebi'uni yuhbibkumullah. Bana tabi olursanız Allah sizi sevecek. Ona uymayanı ben sevmiyorum Allah buyuruyor. Onu size aracı göndermişim buyuruyor. Onu makam Mahmud'a, aracılık makamına yükselteceğim buyuruyor. Niye buyuruyor o zaman? Şefaat makamına yükselteceğini niye vaat ediyor o zaman? Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi aracı yapmayanların İslam'dan nasibi yoktur. Şirkten nasibi çoktur. Bize şirk ithamını yapanlar, peygamberi aradan çıkaranlar, aracılığı inkar edenler, risaleti inkar etmişlerdir. Allah onları da hayırla ıslah eylesin. Çıkmayan candan ümit kesilmez, hidayet eylesin. İstikamete irşad eylesin, hidayete irşad eylesin. Çoluk çocukları da, karıları var, çolukları var, çocukları var. Dünya üzerinde yüz binlerce, milyonlarca var. Türkiye'de de bayağı bir on binlerce var. Allah onların hepsini hidayet eyle ya Rabbi. Döndür ya Rabbi. Resulullah'ın aracılığını kabul ettir ya Rabbi. Şefaatini kabul ettir ya Rabbi. Onlara da iman nasip eyle, hidayet nasip eyle ya Rabbi. Biz bedduacı değiliz.
Sen fazl-ı kereminle cümlemizi ehl-i sünnet itikadı üzere Habibin sallallahu aleyhi ve sellem hakkında nelere inanmamız, onun şanı şerefi fazileti hakkında neleri bilmemiz ve inanmamız gerekiyorsa o itikad ile mücehhez eyle, müzeyyen eyle ve vefatımıza kadar bu itikadla yaşayıp hüsnü istikametle, hüsnü akıbetle, hüsnü hatimeyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatleriyle, iman selametiyle onun yanımıza gelerek imanımızı kurtarmamız için aracı olmasıyla ve kabirde de bu zat kimdir diye sorduklarında gösterdi. Hepsinin Buhari hadisi ya. Bu benim Resulüm, Nebi Zişanım diyebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle.